Evet arkadaşlar, vuruşumuzu aldık.
Anne.
Evet, kalama sesini dinliyoruz. Abi.
Evet. Yaklaştı. Çok güzel.
Oo. Abi bu ne böyle abi? Oo.
Oo.
Of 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 of.
Hadi getir artık. Gel balık.
Of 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 of. Oo. Abi bu ne?
Şov yap.
Dur. Abi kepçele. Geliyor abi.
Geliyorsa tamam.
Geliyor abi. Geliyor.
Gel yavru kurt.
Abi güzel abi. Oo, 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 harikasın, harika harika. Of of of. Of.
Hoppala.
Of. Of. Arkadaşlar dört kilo arkadaşlar, dört kilo. Evet arkadaşlar. Arif abi buraya. Yaşar abi. Senin yemle çalışıyor abi. Aldık balığımızı gene. Bu kaçıncı balığımız dayı?
Yedi.
Yedinci. Yok, sekiz.
Sekizinci mi? Sekiz.
Sekizinci balığımız. İşlerinde bir iki tane veya iki tanesi ya da üç tanesi e, küçük. İşte onlar küçük dediğimizde bir buçuk iki kiloya yakın. Diğerleri hep takoz arkadaşlar. Diğerleri hep takoz.
Kaçırdığımız üç tane de var.
Ee, Arif abi bugün e, sabah bir takoz kaçırdı. Yani muhtemelen balığı gördüğümüz kadarıyla aşağı yukarı altı kilo civarı, beş buçuk altı kilo civarı. Güzel bir balıktı. Ama nasip değil. Alamadık. Bu da nereden baksanız beyler gene bir üç üç buçuk kilosu var. Yalnız karıştı burası gene. Teşekkür ediyoruz beyler, rastgele.